Arkadaşlar bugün FIFA oynuyoruz. Adamın santrası 100. Yani Ronaldo J diyor. <laughs> Benim işim bayağı zor. Bu benim takımım aynen. Adamınki 92. Ya adam <laughs> santraforları defansa koymuş. Stoperleri de ne yapıyorsun? Stoperleri de şey koymuş. Ya ismini unuttum. <laughs> Santrafora koymuş. O yüzden hiç iyi atak yapamıyorlar. Defansları da çok kötü. O yüzden şimdi bir gol geliyor. Gelemedi. Hadi. Adamın defansları sırf iyi diye şey almış. Santrafor'u almış ama 100 olmalarına rağmen çok kötüler. Hadi hop. Bir dönüş şuradan Ronaldinho. Hadi. Yok ya. Çok attı. Şurada. Of, hayır. Gel gel. <laughs> Gel şimdi. O şuradan bir orta açma. Sakın sakın. Sakın sakın. Uf, gol sandım. Hadi. Şuradan bir tane. <laughs> Nasıl açtı onu ayağından? Hadi Foden. Abi faul. Ya. Atak da yapayım şurayı. Teşekkürler. Hadi. Hadi. Oy. Adama ne kaydım. Bir şey yok hoca ya. Sen de hemen alt şaka. <laughs> Çok iyi şuttu. Pas verseydim belki gol olabilirdi. İyi. Hadi. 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 Hadi Foden. Bak hadi Foden. Hadi. Adamlar santrafor olduğu için defansta koşup alabiliyorlar ama. O yandan kötü ama diğer her şey iyi. Hadi. Hadi bak bak son dakika golü. Aa, hayır ya. Gol atacaktım kesin ya. Benim takımda. Bellingham bir tek şey ya. 93'lük. Aa, Foden 92'lik aslında. Hadi. Hadi ya. Hadi. Heh. Almayı başarmayı başardım.
Hadi. Hadi. Hoca ver sarı kartı. Sonunda ya. Elini sallıyor hoca. Şöyle. Hadi. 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 Hayır. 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 Oh hayır. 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 Ya nasıl ya? Santrafor yoktu ki hiç orada. Orada penaltı verseydi belki gol olurdu ya. Hadi. En azından bir gol atalım. Oo, çok iyi bir orta. Foden'a. Hadi Foden. Of hayır. Hadi. Hadi. Ya. Adam çok kötü pas verdi. Alırım ben ondan. Alırım. Alırım ben senden topu. Golümü de atamam. Golümü de atamam. Hoca ama bir de şeyin içinde. O öyle de kayılmaz hoca. Offside da ne offside'ı? Korner. Değil mi? Ben şimdi bir kayacağım. Roberto Carlos dinlemeyeceğim. Hadi. Hadi Foden. Ayağına ya. Santra değişsin artık. Hadi. Aha bitti, yenildik. Hadi. Hadi Gerrard. Son dakika golü gelmez kardeş. Ya öf. Nice nice nice. GG. Hemen bir tane daha oyuna girelim. Adamlar da zor geliyor neyse. Hadi Dogs. Bunu yenerim. Hadi ya. Bunu yeneyim bari. Defansın 99'luk. Adamın 93'lük. Arada 6 var. Güzel. Yenmem. Bilmiyorum, yenemeyebilirim. Defans çok iyi benim. Kaleci de iyi. Ama diğerleri kötü işte. Mesela Ya gelen adamlar niyeyse çok değişik şeyler yapıyor. Mesela orta saha şeyi koyuyor. Başlangıçta hep böyle yapıyorum. Orta saha defansı koyuyor. Defansı santrafora koyuyor. Santraforu defansa koyuyor. Adamlarda ne değişik şeyler. Bence onların taktiği şu: adam hafife alıyor diyor. Son alır diye düşünüyor adam iyi oynadığı için. Ama bu adam pek iyi oynamıyor. Hadi. Oho. Çok zor oldu. Hadi. Del Piero. Hadi şöyle. Şöyle. Ay, yes. Of. Sevinci geç golü göster. Atamadım sandım bir an. Üst direğe çarptı sana. Oo. Bakkala gönderdi adam değil mi? Hadi. Hayır, geriye git. Hadi. Uf. Tamam, güzel bir pas. Bu adam stoperde olması lazım hadi. Güzel bir pas. Neden ileriye geriye gidiyorsun? Ya ne oldu ya? Ay. Aha. Gelmez bir gel. Sen bir gel. Sen bir gel. Hayır, hayır. <laughs> Penaltı yok. <laughs> Çok komik. Nasıl penaltı olmaz? Hadi be. Adam da geçirtmiyor ya. Ha şimdi geçirtti ama. Hadi be, alırsın. Neyse. Tam 1-0 yeniyorum. Son dakika golü gelmez zaten. Başlangıçları çok kötü yapıyorum. Yanlışlıkla elim şeye değiyor, sonra direkt karşı takıma pas atıyorum. Hadi. <laughs> Oh, beşik. Hadi. Hadi. Aa. Hadi. Bu da. Hadi. Oho. Geç. Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu? Offside mı? Yes, offside. Abi geç ya, basarsın.
Basınca olmuyor ben. Adam offside olduğu için adam yapmak zorunda, çok kötü bir pas verilmemişim tam. Ha, gol. Gol. Net. Ya. Of. Ya hadi be, aldım. Yes. 1-1 ya. Penaltılara da kalmıyor. Of, çok güzel bir pas. Dur, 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 dur. Ay. Ya orada adamlar birleşti ya. Hadi. Tamam tamam, ben şortumu aldım. Hadi bir kez daha. Mesela bu oyunda da şöyle gariplikler var ya. Ronaldinho eski ama oyunda var. Ama Zlatan yazıyorum. Çıkmıyor hiçbir şey. Hadi. Hadi. Bu da güzel. Ya öf, öf, bir tane de karşı atak yapalım be.
All the haters out of line. Shine when the sun gone. Keep the vibe real strict like the gun law. Unsolved sounds like a love song.
Şöyle karşı atak tak.
The line, get shrugged off.
Başlattım. Karşı atakta adamlar çok zor geliyor ama müthiş fırsatlar, iyi fırsatlar bende olunca kolay geliyor neyse.
Immaculate times, I'm back in the law. Professor flipping back on the minor. Hit him up like popping his primer. I don't question what is fate and diviner. I don't care what it costs me, it's fine. The universe keep my pockets aligned.
Benim santraforlarım kötü.
Ain't no stopping the grind. I'm going up like good sky.
Sadece sağ kanat kötü. Evet yani 98'lik 100'lük. Oha. Yuh. O yenmem imkansız gibi bir şey şu anda.
Nereden attı? Bir de şöyle boya kontrolü. Tamam. Böyle olduğunda genelde ben hep şöyle uzaktan deniyorum. Oo. Ama adam 2-1 yaptı bile ya. Of. 3-1 yaptı. Oo, o girmez ki ya. Kaleci çok iyi adamı. Oo, ama buna bir şey yapamaz. Hadi. Oh. Adamları çok zor geldiği için ben de uzaktan deniyorum yani. Ve bazen de giriyor. Mesela bu. Aga be. Hadi. Şu girer mi? Oo, çok iyi olurdu ama girseydi. Oo, o da girmedi. Hadi. Ya 7-2. Bir tura daha karşı atak gelir be. Kafama koydum. Yeneceğim. Yaşasın, yine müthiş fırsatlar bende. Şimdi işim bitti. Stoperler hep 199 o ver ya. O. Adam 99'luk yapmış Ronaldinho'sunu ya. Başlangıçtan şutu. Santrafor'da mı Ronaldinho ya? Niye Santrafor'da gibi oynuyor? Hadi bak alırsın, alırsın. Heh. Adam be. Ya neden bu kadar kötü? Orta açıyorsun hadi be. Hadi. Aa. Bir tane açtım. Hadi be. Falsolu bir pas yes. Hadi. Ana. Saymadı. 3-1 olmadı. Onu da atamadık. Bir tık daha gol gelir ya. Bunlar yakından çok kötü atıyor neyse. Hadi. Of of. Hayır. Ya Rovaşata denedim.
Olsaydı müthiş olurdu ya. Bu Ronaldinho da bir golü atabilsin ama artık. O rovaşata keşke ama üst direk olmasaydı ya. Abi. Neyse, bir dakika videoda